Muammer Çiçek Sivas'ta katledildi. Muhsin Akarsu Sivas'ta katledildi. Hasret Gültekin Sivas'ta katledildi. Murat Gündüz Sivas'ta diri diri yakıldı. Murat Gündüz, Muhibe Akarsu, Nurcan Şahin, Özlem Şahin, Sait Metin, Belkıs Çakır, Karina Kuanna, Edibe Sulari, Yeşim Özkan, Huriye Özkan ve daha 35 can sevgili izleyiciler. 35 can Sivas'ta tam 2 Temmuz 1993'te çürümüş zihinlerce, kokuşmuş zihinlerce katledildi. Yakıldı. Diri diri insanlar katledildi bu ülkede. O kara günde, o unutulmayacak, tarihe kara leke gibi not edilen o günde unutulmaması gereken şu: İnsanlar görüşleri, düşünceleri, ait oldukları mezhepleri yüzünden katledilmemeli, baş tacı edilmeli. Ne kadar değişik fikirleri olan insanlar varsa, ne kadar fikirleriyle farklılık yaratan insanlar varsa, tıpkı doğa gibi, tıpkı dünyanın renkleri gibi, dünya insanlığı gibi çok renklilik, çok çeşitlilik, çok farklı görüşlülük kurtaracak dünyayı. Ama insanların düşüncelerine tahammül edememek, insanların fikirlerine saygı gösterememek, tek kutuplu bir dünyayı arzu eden kokuşmuşluk ve yobazlık, işte yanda gördüğünüz 35 canı diri diri yakmayı aklileştirebildi bu ülkede. Unutmayacağız. Ve bugünün Saadet Partisi'nin, Türkiye'nin legal partilerinden Saadet Partisi'nin Genel Başkanı sevgili Karamollaoğlu, Sivas Belediye Başkanı. Bu olaydan sonra Sivaslıyım demeye bile çekinirdim artık herhalde. Bir tane tweet var. Babamın asla Sivaslıyım değil de Divriğiliyim demesinin sebebidir bu katliam. Yananlardanız, mekanları cennet olsun. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Neden unutturmayacağız? 35 tane düşünen, 35 tane ışık olmaya çalışan, gününü aydınlatmaya çalışan bu isimleri unutturmayacağız. Sivas katliamını bir kez daha lanetleyerek Yobaz kültürü lanetleyerek, düşünmeyen insanları lanetleyerek, insan sevgisini yüreğinde bir türlü büyütememiş, Allah sevgisi insan sevgisine denktir çünkü. Bu insanları lanetleyerek Allah ülkemizi ve çevremizi ve bizleri bu tür kokuşmuş düşüncelerden, bu tür yobazlaşmış zihinlerden uzak tutsun. Ve bir kez daha Sivas'ta katledilen, diri diri yakılarak katledilen o dönemin bu çürümüşlüğünü ne yapacağız? Ait olduğu karanlıklarda cehennemlere iade edeceğiz.
Madimak olayı 2 Temmuz 1993 tarihinde Sivas'ta düzenlenen Pir Sultan Abdal Şenlikleri sırasında Madımak Oteli'nin İslamcılar tarafından yakılması ve çoğunluğu Alevi 33 yazar, ozan, düşünür ile 2 otel çalışanının yanarak ya da dumandan boğularak hayatlarını kaybetmesiyle sonuçlanan olaylardır.
Bu çağda insanların diri diri yakılarak katledildiği görüntüleri izliyorsunuz.
Etrafında toplanan karışık görüşlü kalabalığın valinin İçişleri Bakanlığı'na gönderdiği rapora göre Cuma namazı
Oradaki şairlerin, yazarların, düşünürlerin insan sevgisi için yazdıkları, söyledikleri, dile getirdikleri geliyor gözümün önüne. Otokontrolün kaybedildiği dönemler o dönemler. Tansu Çillerler, Erdal İnönüler ve daha bir dolu siyasi ikon. Ve bunları yaşadık biz, bunları gördük. Yani keşke yaşamasaydık, keşke görmeseydik ama unutmadık. Madımak'ı unutmayacağız, unutturmayacağız ve yarınlarda bunların tekrarının olmaması için çocuklarımızı insan sevgisiyle büyüteceğiz. Yaşamak sevgisiyle büyüteceğiz. İnsanları dinlerinden, ırklarından dolayı ayrıştırmadan, birbirini tercihlerinden dolayı ötekileştirmedikleri, birbirlerini kırıp bükmedikleri bir dünyaya sevgiyle büyüteceğiz. Ülkemizi uzak tutacağız yobazlardan. Çevremizi uzak tutacağız yobazlardan. Sevgi kazanacak diyorum. Sevgi kazanacak ve unutmadıklarımız var kafamızda. Madımak'ta unutmamamız gerekenler var. Cayır cayır yakan zihniyeti unutmayacağız. Cayır cayır orada 35 insanı diri diri yakan o yobaz insanları unutmayacağız, unutturmayacağız. Bir kez daha geçmiş olsun Türkiye. Bir kez daha rahmetle anıyoruz oradaki diri diri yakılan canları, insanlarımızı.